Çek çek. Ben çok çektim ya. Ben hep şeyleri çekiyorum.
Kamerayı alıyorum ben.
Sayın Okul Müdürüm, mahalle muhtarım, değerli öğretmenlerim, sayın veliler, sevgili
Akdeniz bölgesi şehirler: Antalya, Adana, Muğla, İçer, Hatay, Osmaniye, Burdur.
Ve devam edin. Yemekleri.
Yemek Akdeniz'in yemekleri: Bumbar dolması, Adana çorbası, Adana şiş köfte, ağzı kadayıf, dilme batırık, çakıldaklı çörekli biber dolması, dilme, ek, ek, ekşi aşı, gazel böreği, kaymaklı künefe, künefe, lokul, olma çorbası, ku, ı, kabune, kabune, beyşi, gül reçeli, hibeş.
Geç turistik tarihi yerler.
Ee, şey, tarihi yerler ve turistik yerleri karışık yap.
Tamam, bir şey olmaz.
Ay şuraya kadar okudum.
Tamam.
Ben de
Tarihi yerler ve turistik yerler. Perge, Manavgat Şelalesi, Düden Şelalesi, Damlataş Mağarası. Cennet Cehennem Obrukları, Aspendos, Side.
Peki, teşekkür ederim.
Ay yok öğretmenim.
Evet, başlayalım.
Grubun bölgesi İç Anadolu bölgesi. Grubun adı Çalışkan Kızlar. Grup üyeleri Merve Karayelci, Merve Keskin, Aylin Uslu, Zülfiye Nur Gezer. Şehirler.
Şehirler: Eskişehir, Konya, Ankara, Çankırı, Karaman, Kırşehir, Aksaray, Kayseri, Sivas, Nevşehir.
Devam et.
İç Anadolu bölgesinin yemekleri: Gö Göceli, tarhana, çiğ börek, harşıl, kantlama böreği, çerkez,
Arkada konuşan mı var?
Çerkez sofrası, çorba, mercimekli Omaç, san, sandır, bayma, bamya, süt, tumaç, tutmaç, erişte, et, et, et arası, et, et fırın, kere, ke, kebabı, et, etli yemek, ekmek, ça, çut, çullama, toprak kö- köfte, topalak köfte, çere zülbiye, yumurtalı, yumurtalı, kabak, a, aş tutmaç,
Çullama. Topalak. Güllece.
Ne oldu? Heyecanlandın mı Zülfiye?
çoban kavrulmaklı patlıcan, patlıcanlı et, diyet, yalancı, kabak,
Patlıcanlı et.
Merve'ye ver, devam etsin.
kabak.
Yalancı dolma, et, etli hamur, tarhana gözleme, tarhana gözleme güveç, araba, arabaşı, poğaça, cil, cilve, batırık, keşkek, bulamaç, tandırda, çöm, çömlek, erişte, pelte.
Kızlar Vadisi grubu, grubun üyeleri Tolga, Ömer, Samet, Oğuz. Bölgemizin
Bölgemizin, bölgemizin özel şehirleri Trabzon, Bartın, Zonguldak, Giresun.
Bölgemizin özel yerleri Trabzon, Atatürk Köşkü, Karaca Mağarası, Bay, Bayburt Yeraltı Şehri, Vazolon Manastırı. Hı hı.
Bölgemizin turistik yerleri Akça, Akça,
Ne yazıyor? Akçakaya. Ben dedim ben.
Akça, Karadeniz kaplıcaları, Uzungöl, Öğretmen hiç duymuyor.
Uzun. Evet öğretmenim.
Öğretmen
Hadi biraz yüksek sesle.
Uzungöl.
Bingöl'ü, Cide, Ayder Yaylası,
Sen oku oğlum, ben okuyamıyorum. Sümela Manastırı, Amasra, Sa Safranbolu. Bölgemizin tarihi yerleri Sümela, Sümela Manastırı, Ayas,
Ayak, ayak, ayak.
Ayas, Ayasofya Müzesi, Kızlar Manastırı, Sant, Santa Maria.
Grubun bölgesi Doğu Anadolu bölgesi. Grubun adı Keloğlan'ın Hayatı. Grubun üyeleri Egemen, Hasan Mert, Rabia. Şehirler Ağrı, Ardahan, Bingöl, Bitlis, Elazığ, Erzincan, Erzurum.
Hakkari.
Hakkari, Iğdır, Kars, Malatya, Muş, Siirt, Şırnak, Tunceli, Van.
Yemekler: katıklı dolma, kesmeli yeşil mercimek çorbası, Malatya usulü tarhana çorbası, mişmiş tatlısı, kaz göğüsü, tahtan taş kavurma.
Oh, karnım acıktı lan.
Tarihi, tarihi yerler: Kala Tepesi, Güvenlik, Girmelik Şelalesi, Girmelik Şelalesi, Ekşi, Ekşi Su, Ekşi Su, Mesire, Mesire alanı.
Turistik yerler: Çıldır Gölü.
Orayı dinleyin. Evet.
Öğretmenim.
Öyle mi?
Evet. Grubun bölgesi Güneydoğu Anadolu bölgesi. Grubun adı Yarışma Ustaları. Grup, grubun üyeleri Okan Fırat, Abdullah Gurbet. Şehirler Adıyaman, Gaziantep, Diyarbakır, Şanlıurfa, Mardin, Siirt, Hakkari. Yemekler: Adıyaman'ın lahmacun yemeği, Gaziantep'in dolma yemeği, Diyarbakır'ın kebap yemeği, Şanlıurfa'nın acı çiğ köfte yemeği, Mardin'in pilav yemeği, Siirt'in sarımsaklı dolma yemeği, Hakkari'nin kelle çorbası yemeği meşhurdur.
Evet. Başladı.
Grubun bölgesi Ege bölgesi. Grubun adı Kartallar Vadisi. Grubun üyeleri Ersan, Nurullah, Mert, Bekir. Şehirler İzmir, Manisa, Aydın, Denizli, Kütahya, Afyon, Karahisar, Uşak, Muğla.
Ege bölgesindeki tarihi yerler. Ege bölgesinin kuzeyinde Bergama ilçesi sınırında bulunan Asklepion Akropol ve yeni ortaya çıkarılan Aliona bulunur. Güneyinde ise Selçuk ilçesinde bulunan Efes Antik Kenti vardır.
Aferin. Devam.
Ege,
Pamuk
Tamam, devam et. Bekir devam et.
Ege, Pamukkale, Kuşadası, Kale, Çeşme, Meyrem Ana Evi, Bodrum, Keloğlan Mağarası, Apollon Tapınağı, Amenon Kapıcı.
Bölgesi Marmara Bölgesi. Grubun adı Marmara'nın Çocukları. Grup üyeleri Ceyhun, İsmet, Buse, Ah- Ahmet. Şehirler İs- Şehirler Ceyhun'un
Şehirler
İstanbul, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Çanakkale, Kocaeli,
Yalova, Sakarya, Bilecik, Bursa, Balıkesir, Düzce.
Yalova. Yalova.
Ahmet.
Yemekler: cantık, erdek salatası, tavşan ciğeri, sote, cantık, erdek salatası, Trakya usulü yeşil mercimek, sardalya balığı, ızgara asma yaprağında, asma yaprağında sardalya, haseki pilavı, Marmara deniz türlüsü, pideli Beykoz paçası, kefal pilavı.
Tarihi yerler: Şile Kıyıları, Taklas Gölü, Küçükçekmece Gölü, Kapalı Çarşı, İstanbul Boğazı, Taksim Meydanı, Boğaz Köprüsü, Haydarpaşa Garı, İstanbul Surları, Altın Kapı, Boz, Bozdoğan Kemeri, Yılanlı Sütun, Tekfur Sarayı, Aya İrini, Vefa Kilise Camii, Valide Sultan Camisi, Aksaray'da, Şehzade Camisi, Beyazıt Camisi, Süleymaniye Camisi, Eyüp Sultan Camisi, Rumeli Hisarı, Anadolu Hisarı, Topkapı Sarayı, Dolmabahçe Sarayı, Moğolova Su Kemeri, Alman Çeşmesi, Küçük Su Çeşmesi, Galata Kulesi, Kız Kulesi, Atatürk Heykeli, Sarayburnu'nda.
Buse senin bir şeyin yok mu?
Öğretmenim tarihiyle turistik yerleri şey yaptık.
Hı.
Ondan hayır. Ben tarihi turistik yerlerini bilmiyorum. Ondan şey.